GTA Trilogy'nin trailer'ı geldi. Peki nasıl hissettik? Vallahi insanlar ikiye bölünmüş gibi dursa da aslında büyük çoğunluk şu anki durumdan pek memnun değil. Ve yani ben de değilim. Şimdi biz oyuncular olarak senelerdir zaten beklentilere kurban gidiyoruz. Beklentiye kurban gitme kavramı bizim için yeni olan bir şey değil. İnsanların beklentiye girmesi de bu oyun için yani aslında çok normal. Bir kere oyunu yapan firma Rockstar. Bir ismi, bir namı, bir duruşu var yani. İnsanlar Rockstar deyince bir önünü ilikliyorlar. Doğal olarak bu firmadan ne beklersiniz? Elbette güzel bir şeyler. Şimdi trailer'ı izledik, gördük. GTA 3'ün puslu atmosferini gördük. Vice City'yi gördük. Grove Street Family'yi gördük. Işıklandırmaları gördük, yansımaları gördük. Ve gördüklerimiz yani beni pek fazla heyecanlandırmadı. Gözle görülür bir grafik iyileştirmesi elbette var. Bunu kimse inkar edemez. Çıkıp da aynı şeyi sunmuşlar demiyoruz kimseye. Oyunu almışlar, sızıntılarda olduğu gibi Unreal oyun motoruna taşımışlar. Grafik olarak iyileştirmeler var ama yeterli değil be abicim. Yani biz bundan daha da iyisini bekliyorduk. Yani videoda bahsettik. Modlarla zaten grafik anlamında iyileştirmeler yapılıyor diye. Yani şimdi bu grafikler modların hani gerisinde kalmış. Ya bir de realistik grafik de yok ortada. Hani plastik gibi duruyor aynı grafikler. Oyuncak hikayesi modu gibi duruyor oyun. Şimdi bu trailer GTA 3'ün 20. yılında paylaşıldı. Bakın GTA serisi oyun dünyasında önemli ve ağırlığı olan bir seri. Siz oyun firması olsaydınız nasıl yapardınız bu paketi? Hakkını verirdiniz değil mi? Ama Rockstar yani gerek yoktu sanki be hocam. Hani tamam hani böyle de oynarız, problem yok. Hani gameplay videosunu görmedik ortada ama mekaniklerin akıcı olacağı konusunda hepimiz hemfikiriz. Şimdi eski oyunlarda ne vardı? Eski oyunları oynayamıyorduk. Hani gerçekten sıkıntılı yapımlardı. GTA 3 özellikle Vice City olsun falan. Hani çok arıza yapımlardı. Yok 60 FPS kilidini kapat, 30 FPS kilidini aç, bilmem ne şu bu. Oyun takılıyor, çöküyor, bug'a giriyor, karakter hareketleri bilmem ne. Hani oyun oynanmıyordu. Gerçekten sabır istiyordu. Şu anki haliyle oyunu artık oynayabileceğiz. Hani bunu görebiliyoruz. Bizim buradaki sıkıntımız ne? Hani grafik. Yanlış anlaşılmasın. Müthiş beklentilerimiz yoktu. Ama grafik olarak yani bu gördüğümüzden daha da iyisini bekliyordum. Bir de oyun neden Unreal'le yapıldı diyenler için şunu da açıklayayım. Arkadaşlar Rockstar Games yoğun çalışma temposuna sahip bir firma. Ve bir yerden sonra bu olay patladı. Bunu GTA Trilogy işte duyuruldu videomuzda konuşmuştuk. Ve çalışanlar artık bu olaydan ötürü mağdur olmaya başladı. Sonra Rockstar Games çalışma politikasını değiştirdi. Çalışanlarına esneklik olsun diye Rage yerine Unreal oyun motorunu kullanmaya başladılar. Çünkü bir oyun geliştiricisiyseniz Unreal ve Unity oyun motorunu bilmeniz artık Allah'ın emri gibi bir şey. Çalışanlar Unreal oyun motoruna hakim oldukları için daha esnek bir şekilde bu oyunu hazırladı. Ama işte. Böyle trailer'da göze çarpan fazla bir şey yok. Hani yabancı kaynaklara da baktım. Belki benim gözümden bir şey kaçmış olabilir diye ama onlarda da böyle bir şey göremedim. Aman aman. Hani bizim klasik karakterleri yeniden görüyoruz. O kadar. Neyse, gameplay trailer'ını bekleyeceğiz artık. Bir de oyun çok pahalı diye Rockstar'a suç atanlar. Bir susun abicim ya. Bak zaten ortalık karışık görüyorsun. Dolar 10 liraya gidiyor. Adamlar bölgesel fiyatlandırma falan da yapmazlar zaten. Hani ben beklemiyorum. Bizim ülkede korsan oyun tüketimi almış başını gidiyor. Hala yüksek. E şimdi kura da bakıyorsun. O da çok yüksek. Hani mükemmel bir paradoks var ortada. Adam ne yapsın yani korsan oyun oynamayıp 300 lira para mı versin? Akıl kârı da değil. Yani böyle bir sıkıntı var ortada.
Bu arada hani bahsedelim. Bu GTA San Andreas'in Definitive Edition'ı Game Pass'te yayınlanacak, çıktı ilk gün. Hani deneyimlemek isteyenler Game Pass'i alıp deneyimleyebilirler. Haberiniz olsun. Neyse, birkaç güne L.A. Noire incelemesi geliyor. Hani takipte kalın, güzel bir video olacak. Tim Bonnie'nin çıkışından falan da bahsediyoruz size. Şöyle keyifli bir içerik sunacağız. O zaman sizlere L.A. Noire incelemesinde görüşmek dileğiyle diyorum. Hepinize keyifli oyunlar.